Her şey bitti dediğim anda her şey tekrardan başladı. Peki bu nasıl oldu? Nasıl bu aşamalara gelindi veya nereden başlandı? Arkadaşlar, yaklaşık 2017-2018 yıllarında benim kasalı bir bilgisayarım vardı ve yazılıma hep bir merakım vardı. Yavaş yavaş böyle yazılımsal olarak ilerlemeye çalışıyordum. Ama tabii ki de o zamanki algılama kapasitemle şimdiki çok farklı ki bu çok normaldir. Her sene değişen bir süreçtir bu. Ve o dönemlerde adımlarımı atmaya başladığımda yapay zeka, yazılım veya veri bilimi gibi alanlarda kendimi geliştirmeye çalıştım. Tabii ki de bu süreç uzun bir süreç. Kendime zaman tanımam gerekiyordu. Bunun farkındaydım. Ama o dönemlerdeki kasalı bilgisayarım her zaman benim için çok farklı bir yer tutar ve çok güzeldir, çok değerlidir benim için. Sonrasında belli bir dönem sonra üniversite dönemim oldu ve üniversite döneminden korona nedeniyle gelmek durumunda kaldım ve her şey yeniden başlamak zorunda kaldım. Ama hiç sorun değildi. Bunun olmasına da bir neden vardır diye düşündüm. Bir ayırı vardır diye düşündüm tabii ki. Ama pes etmeden, sabırla neler yapabilirim, daha farklı neler olabilir? Bunları düşünerek, bunları araştırarak ilerlemeye devam ettim. Arkadaşlar, her an bir umutsuzluğa, kuşkuya kapılabiliriz. Ama bunlar geçici süreçlerdir. İnsanların duyguları, düşünceleri inişli ve çıkışlıdır. O yüzden dolayı umutsuz veya olumsuz durumlara takılmak yerine biz şu an ne yapıyoruz? Hangi aşamadayız? Nereye gidebiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Bunlara bakmamız daha doğru olacaktır. Korona döneminden sonra benim işlerimde biraz daha artışlar olmaya başladı ama öncesindeki süreçte hiç para kazanamadım. Çünkü artık belli bir başlangıç seviyesi ve orta seviyeye doğru ilerliyordu eğitimlerim ve eğitimleri almaya devam ettikçe, ilerledikçe kendimde şunu keşfettim. Ya Burak, artık tamam, eğitimler, teorik anlamda bilgiler belli bir noktaya geldi ama tabii ki de öğrenme sürecin hep devam edecek. Ama sen sektöre daha hızlı bir şekilde giriş yapmalısın ve artık tecrübesel boyutta birleştirmelisin diye düşündüm. Ondan sonrasında sektörel olarak iş arayışım ve iş bulma, iş ilerletme süreçlerim devam etti. Ama dediğim gibi o dönem pes etseydim eğer, korona dönemini fırsata çevirmeseydim eğer, bugün bu şekilde bir sisteme, yapıya sahip olmayacaktım. Demek istediğim şu arkadaşlar. Ne kadar zorluk olursa olsun mutlaka bir çıkış noktası vardır. Yazılımda da bu böyle, diğer alanlarda da bu böyle. Tabii ki de bu söylemesi kolay bir şey ama yapması gerçekten çok zor bir şey. Çünkü ben hatırlıyorum korona dönemlerinde Yaklaşık günde 12 saatten 18 saate kadar günlük çalışma rutinlerim oluyordu. Ve bu gerçekten psikolojik olarak zorlayan, bunaltan, sıkıcı bir süreç oluyor bazen. Ama sonrasında diyorsunuz ki acaba ben şu gün şu anı yaşayabilecek miyim? Ya da belli hayaller kuruyorsunuz. İşte şu hayalime ulaşabilecek miyim gibi. Endişelenmeyin. Adım adım planlarsanız o hayal tabii ki de olacak bir durum. Ama bazen planladığımızın da çok daha fazlası olduğunu, işte biz A'yı planlarken aslında B ve A beraber gelmiş ve çok daha güzel bir ortam oluşturmuş bizim için ya da hayat oluşturmuş, hayat kalitesi oluşturmuş gibi hissediyoruz. O yüzden dolayı umutsuzluk geldiği zaman çalışmaya, üretmeye, kendinizde iyi işler çıkarmaya, hayatınızı çok daha farklı seviyelere nasıl taşıyacağınızı öğrenmeye, keşfetmeye devam etmenizi öneririm. Böylelikle kendinizde var olan gücü daha yüksek potansiyelle kullanabilirsiniz ve aynı zamanda da kendinizi çok daha üst seviyelere taşıyabilirsiniz. Hepimizin hayatında inişler çıkışlar elbette olacaktır. Bu çok doğaldır, çok normaldir. Ama arkadaşlar karşımızdaki olan, gelen, gelişen problemlere nasıl yaklaştığımız, onları nasıl yorumladığımız ve nasıl yükselişler, nasıl problemlere çözümler bulacağımızı keşfetmemiz önemlidir. Aslında bu kendini keşfetmekten, kendine inanmaktan, kendine güvenmekten yola çıkmaktadır. Tabii yazılım hayatında da, yazılım sürecinde de bazen çok fazla paralar kazanabilirsiniz, bazen çok az paralar kazanabilirsiniz. Ama önemli olan sizin hedefleriniz ve hangi aşamaya gideceğiniz veya hangi hayalleri kurduğunuz. Ve bu hayaller sonrasında kendinizi oraya daha iyi nasıl yaklaştırabilirsiniz? Bunun çözümlerini bulmanız gerekiyor. Tabii arkadaşlar bu çözümleri konuşacağız beraber. YouTube kanalımda da konuşacağız. Instagram hesabımda da konuşacağız. Fakat her şey adım adım planlanırsa doğru sonuçlar, doğru başarılar, doğru adımlarla birlikte elde edilebileceğini düşünüyorum. O yüzden dolayı kendinize biraz zaman tanıyın. Kendi yapmak istediklerinizi biraz zaman tanıyarak ilerleyin. Ki kendinizi umutsuzluk, karamsarlık içerisinde bulmayın lütfen. Şu an mesela yazılım geliştirmeyi öğreniyorsundur. İşte 1 yıldır öğreniyorsun, 3 yıldır öğreniyorsun. Hiç problem değil. Önemli olan sen yazılımda öğrendiğin bilgileri tecrübeyle ya da yaptığın projelerle nasıl ortaya çıkarabiliyorsun ya da neler yapabiliyorsun o bilgilerle. Onları nasıl işliyorsun? İşte burada da hayal gücümüz ve aynı zamanda da pratiklik ve bilgi devreye giriyor. O yüzden dolayı kendinizi geliştirirken bu kriterlere de dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hayatın tabii ki de zorlukları veya olumsuzlukları var. Bunları hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz zorlandığımız dönemler oluyor. Ama burada önemli olan durum sizin kendinize inanmanız, gerçekten de bu problemi aşabileceğinize güvenmeniz gerekiyor. Çünkü hayatı şu andan, sadece şu andan ibaret görmemeliyiz. Çünkü gelecek var, geçmişte yaşanan durumlar ve tecrübeler var ve hepsini birleştirerek bakmamız daha doğru olur. Tamam, şu an bir problem karşısındasın. O problem seni zorluyor ama bu problemin mutlaka bir çözümü var ve bu çıkışı sen harekete geçerek, deneyerek, çözüm üreterek bulacaksın ve böylelikle kendindeki o potansiyeli en zor anlarda keşfettiğini göreceksin. Peki o en zor anlarda nasıl potansiyelimizi keşfediyoruz? Bunu da başka bir videomuzda detaylı olarak konuşalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.